Tansiyon hastalığı tanısını koymamızda en önemli faktör tansiyon ölçümlerimizdir. Tansiyonlarımızı yanlış ölçersek tanımızda da yanlış noktalara gidebiliriz. Tansiyon ölçmede en önemli noktalardan biri tansiyonu doğru yerden doğru basıncı ölçüp ölçmememizdir. Vücudumuzda kanı ilk sağ kolumuz aldığı için normalde en doğru kan basıncını sağ koldan ölçeriz. Ama doğa her zaman bize sürprizler yarattığı için bazen sağ kol damarımızdaki daralma nedeniyle sağ kol ölçümlerimiz daha düşük olabilir. Bunu önlemek için tansiyon takiplerine başlamadan önce her iki kolumuzda basınç farkı olup olmadığını muhakkak kontrol etmemiz lazım. Tansiyon ve basınç farkı olmadığına inandığımızda o zaman yüksek ölçtüğümüz, yani sağ kolumuzdan basınçları almamız lazım. Ortamda bulunan tansiyon aletleri iki çeşit aletler şu an bulunmaktadır. Bunlar pazu dediğimiz bölgeden manşon kanalıyla basıncımızı ölçen kol tansiyon aletleri, bir de bilek üzerinden tansiyonlarımızı ölçen daha küçük, daha portable tansiyon aletleri. Hemen hemen bu iki tansiyon aletleri oldukça dijital olarak başarılı aletler olmaktadır. Fakat her ikisinin bazı sıkıntıları söz konusudur. Bazı hastaların bilek yapısına bağlı olarak bilek ölçümlerinde ölçümler arasındaki farklılık artmaktadır. Bu da ölçümün güvenilirliğine biraz problem sağlamaktadır. Pazu bölgesinden yapılan ölçümlerde ise manşonla ilgili problemler yaşanabilmektedir. Bu da hastanın pazu bölgesinin çapına bağlı olarak uygun manşon seçilmesi gerekir. Geniş kol bölgesine sahip olan hastaya küçük manşonlu bir aletle ölçüm yaparsak yanlış ölçeriz. Yine kol bölgesi zayıf olan bir hastaya da çok kalın hastaya uygulanan manşonla ölçüm yaptığımızda onda da yanlış ölçümlere neden olur. Onun için kol bölgesinden aldığımız ölçümler için de uygun manşonun seçilmesi de gerekir. Tabii tansiyonun ölçüm zamanı da önemlidir. Hastamızın hareketli olduğu, vücudun hareket sonrası belli bir yeterli istirahat dönemini geçiremediği dönemlerde ölçümlerimiz daha yüksek çıkacaktır. Bu nedenle ağır egzersizler sonrası, yemek sonrası dönemlerde mümkün olduğunca takip ölçümlerini almamamız gerekir. Fakat tabii ki günün her saatinde biz tansiyon değerimizi ölçebiliriz. O bize bir fikir verir ama takip dönemlerini kastettiğimiz dönem bizim daha çok sabah ve akşamı içine alan ve bu dönemde de yine hareket etmeden 15 dakika istirahat sonrası ölçümlerimizdir. Eğer Bu 15 dakikalık süre içerisinde ayağa kalkmış olsak bile tekrar bir 15 dakikalık bekleme sürecinden sonra ölçümü yapmamız lazım.